Evet efendim, Mehmet Ali Erbil TikTok'a bir girdi, pir girdi. E, sahte bir hesap tarafından trollendi Mehmet Ali Erbil ki ne kadar uyanıktır. Hiçbir şakayı yemez, hemen anlar.
Evet ya.
Ronaldo ile efendim dünya ünlü futbolcu Ronaldo ile konuştuğunu sandı Mehmet Ali Erbil. İngilizce ve Portekizce olarak derdini anlatmaya çalıştı. Çok heyecanlandı. Takipçileri kandırılıyorsun, trollüyorsun, trolleniyorsun dedi ama inanmadı. İzleyelim o anları.
Guys, you are ready to know the name?
Yo, yo nombre Mustafa, el nombre Mehmet Ali.
Tú dices el primero y yo el segundo.
Okay. Okay,
Bunu videoya al, videoya çek.
Y Chris lo dice completo.
Gülşen.
Gülşen çeksene kızım telefonundan.
For my daughter, I put one name.
¿Qué tal Cristiano Ronaldo?
Put the second name. So the name.
He?
My name is Mehmet Ali Erbil.
Yo nombre Mehmet Ali Erbil.
I am a showman in television.
Así que será
Alana Martina.
Oh my child, oh, one, oh.
Alana Martina. I just want to share this with you. I think it's a beautiful name.
I, I am showman in television, Turkish.
Muchas gracias uh, a todos por todo.
¿Qué día, amigo? ¿Qué día tú venga en Turquía? Tu llama in Mehmet Ali, mi padre.
Uh, Alana Martina.
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
No, Beşiktaş.
Semana, disfrutéis Halloween y comáis
Fenerbahçe my, my president, my friend.
Adiós.
Fenerbahçe president.
Thank you guys, lovely.
He?
Thank you for everything. Muchas gracias.
Hemen şey
Obrigado a todos. E próxima vez eu prometo. Próxima vez
Ne diyor?
Portekizce
Ama bu Portekiz, Portekiz.
Amigo, tu no hablas español, habla English.
Do you, eh, pab,
Eu vou mostrar aí.
parlo, parlo Spanish, parlo Spanish, parlo Spanish.
Beijinho em cima. Paixão, Rick. Até logo.
No.
Soon, tudo bem. Tchau. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau.
Ciao.
Ciao,
Tchau, tchau.
Ciao.
ciao, ciao.
Yani hadi bazı insanları kandırabilirler de Mehmet Ali Erbil nasıl kanıyor bu işe? Mehmet Ali Erbil.
Sen, sen, kanar, sen kanar mısın?
yıllık- Ben hayır kanmam. Çünkü derim ki Ronaldo'nun benimle ne işi olabilir ki derim.
Olabilir, tesadüfen denk gelebilir.
Hiç öyle öyle düşünmem yani. Şüpheye düşerim.
Ben ben düşebilirim o tuzağın içine.
Sen hayatta düşmezsin.
Düşerim, düşerim.
Yok düşmezsin.
Adam Portekizce konuşuyor değil mi?
düşmez.
İkizlerinin adını açıklıyor. İkizlerin adını açıklıyor.
Açıklıyor, evet.
İkiz bebeklerin adını açıklıyor.
Açıkladığı eski videosuymuş.
Evet, geçen yıla ait bir video.
Gülşen'cim sen düşmezsin öyle bir Çünkü neden düşmezsin?
Vallahi düşebilirim.
Allah Allah.
Heyecanlanabilirim böyle.
Hani böyle aa, bir dakika ne oluyor dersin ama o benle konuşuyor demezsin. Ben demem. Çünkü ben tanımadığım bir numara aradığı zaman bile alo dediğimde sesi tanımıyorsam ne oluyor falan artık o noktaya geldik.
Yani- Nerede uyanırım?
Takipçilerim kandırılıyorsun, trolleniyorsun diye uyarırsa ha bu işte bir iş var derim, hemen kendimi toparlarım.
Benim tanıdığım Gülşen onu yutmaz, yemez.
Mehmet Ali Erbil kül yutmaz diyorsun.
Aa.
Mehmet Ali Erbil yorumlara rağmen devam ediyor konuşmaya.
Evet. Yani yorumlara rağmen devam etmesi böyle güzel bir dalga yakaladım. Aslında biliyorum da devam ettirim mi diyor acaba?
Evet, aynen öyle.
Evet, baştan böyle bir kanmış olabilir de. Yoksa Mehmet Ali Erbil'den bahsediyoruz ya. Ha?
Yemez diyorsun ama yiyor işte.
Evet.
TikTok'ta Mehmet Ali Erbil hallerine devam ediyoruz.
Ama öyle bir dönemdeyiz ki millet birbirini telefonda, TikTok'ta, Instagram'da, Twitter'da, o D M'lerde hele o D M'ler.
Müge bir de
kırk yıllık çapkınlar bile orada tuzağa düşüyor yani.
bir de deepfake diye bir şey var.
O en fenası.
Yapay zekanın en korkutucu örneklerinden bir tanesi. Senin sesini, senin görüntülü manipüle edebiliyorlar.
Korkunç. Evet.
Ne bileyim fotoğrafını bir görüntünün içinde kullanabiliyorlar.
Evet.
Çirkin bir görüntünün içinde kendini bulabiliyorsun.
Aynen öyle.
Diyorsun ki o ben değilim.
Evet. Ama gerçek ki evet.
Ama o kadar gerçek ki inandıramıyorsun.
Yani dava mava açılsa kazansam bile
En son Tom Cruise'la Paris Hilton'ı yan yana getirdiler. Beraber şarkı söylüyorlar, dans ediyorlar.
inanılır gibi değil. Sahtekarlar da iş üstünde yakalandığında hemen nasıl kendilerini savunuyorlar, öyle bir şey olursa eğer deepfake, bana tuzak kuruldu.
Tabii.
Saflar da ben o değil, yani temiz olanlar da ben o değilim diye davalar mavalar yani.
Zor işler.
Çok zor bir dönem bu açıdan.
Korkutucu.
Evet. İlker Ayrık'a mı geçelim?
İlker Ayrık'a geçelim.
İlker Ayrık sevgili izleyiciler, e, Beykoz'da bir çiftlik almış, kendine bambaşka bir hayat kurmuş ve çiftliğin kapılarını ikinci sayfaya açtı.
Ha yumurta veremem, kusura bakma, zaten az yap. Sen yumurtanın nerede olduğunu benden daha iyi biliyorsun.
Oyuncu İlker Ayrık dört yıl önce satın aldığı ve sil baştan kendi zevkine göre yaptırdığı Beykoz'daki çiftliğinin kapılarını ikinci sayfaya açtı. Birazdan herkesin hayali olan görüntüleri izleyeceksiniz. İlker Ayrık bu devasa çiftlikte organik tarımla uğraşıyor, hayvanları var. Taze yumurtalardan hazırlayacağı menemeni de kaçırmayın. İlker Ayrık, Erdal Özyağcılar ve Hande Soral'ın başrolünde yer aldığı Müstakbel Damat, ani bir evlilik kararı alan Hasan'la Sema çiftinin kız tarafına bu evliliği duyurmak için gittikleri Kıbrıs'ta yaşadıklarını anlatıyor. İlker Ayrık ayrıca filmde yönetmenliği de üstlendi.
Neden uçağına gelmedin?
Karayolu seviyorum ben. Uzun yol bana kendimi özgür hissettiriyor. Gözünü alabildiğin yollar. Ben yolluyum.
Uçmaya gidiyorum. Yoksa korkan?
Bayılırım uçmaya.
Uçmaya bayılırım, bayılırım dedi, bayıldı.
Hande Soral sette çok keyifliydi.
Gripin grubu film için Kıbrıs ezgisi Dilirga'yı seslendirdi. İlker Ayrık setteki tüm oyunculara nazar boncuğu taktı. Erdal Özyağcılar'ın nazar boncuğu o an çat diye çatladı.
Bak şuraya bak. Aa, takarken ortadan ayrıldı. Bak.
Çatır çatır
Şu, baksana.
Bence de.
Şunu çeksene. Bunda bir şey yok.
Çatı çatı çatlasınlar.
Abi şuna bak lan.
Ben inanamıyorum.
Bazı nazar olayları var. Mesela bana nazar boncuğu takarken İlker'cim çatladı ortadan. Onun resmi var sende.
Evet.
Nazar mazar vız gelir tırıs gider.
Film çekiminin yorgunluğunu atan İlker Ayrık çiftlik evinde bu araçla geziyor. Yani yürüyerek bir yere ulaşmanız için çiftlikte sabah erken saatlerde yola çıkmanız lazım.
Böyle el freni çekip böyle önünde diye. Merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Bayağı uzun yoldan geldim.
Evet evet aşağıdan bahçeden geldim.
Hadi öyleyse mutfağa girelim de şu menemen işine girişelim diyeceğiz ancak bakar mısınız bu dev karavan aslında mutfak işlevi de görüyor bahçede.
Böyle durduğuna bakmayın abi, bu beş kişilik.
Oo.
Tamam mı? Bu yukarıda tavanı ekstradan açıyoruz içeride ayakta durabilelim diye. Şu baş tarafı öne doğru açılıyor. Çift kişilik yatak orada oluyor. Ee, bu mutfak tezgahı.
Burayı mutfak olarak mı kullanıyorsunuz?
Mutfağı açacağım şimdi. Şöyle yani dağınık değil bunlar. Çünkü kampa gittiğinizde işe yarayan şeyler. Efendime söyleyeyim e, sobanız var. Oturma grubunuz var. Uyku tulumlarınız var. Efendime söyleyeyim e, şurada e, her evin ihtiyacı. <laughs>
Peçete önemli.
Kampta ekstra ihtiyaç duyuyorsunuz. E, herhalde seyircilerimiz ne demek istediğimi çok iyi anlamışlardır.
Aracın arka kısmında evye mantığında kullanılan bir hazne var. Bildiğiniz çeşme suyu da akıyor ancak mikrofonumuza akmasaydı iyiydi.
Onu böyle yapıyorsun. Oh affedersin. Mikrofon inşallah pahalı bir şey değildir.
Bildiğim.
Ondan sonra da şöyle. Oh.
İlker Ayrık oyunculuk, yönetmenlik ve yapımcılıktan sonra işletmeciliğe de başlamış. Bu küçük evlerde ücreti karşılığında kalabiliyorsunuz.
Şimdi şöyle girdik. Işıklarını da açayım da.
Oo. Vallahi çizgi film gibi içerisi.
Evet evet. Burada kanepesi var. Bu da iki kişilik e, yatak oluyor.
Yani burada iki kişi konaklıyor.
Evet. Burada burası gardırobu. Ondan sonra burada buzdolabı var.
Her alan değerlendirilmiş.
Her alan değerlendirildi. Burada işte kasa var. Milyon dolar.
Kasa kasa önemli.
<laughs> Kasa sağlam. <laughs> Ve burada e, <laughs> görmüş olduğunuz gibi şu altın değerindeki <laughs> e, kendisi gündelik hayatımızda suratına bakmadığımız ama yokluğunda <laughs> çok e, onu özlediğimiz bir ürün.
Tuvalet, banyo.
Ne zaman yurt dışına gidip gelse her kimse e, hani memleketine <laughs> geldiğinde kendini en konforlu hissettiği yer tabii ki tuvalete.
Evet.
Bir de buradan yukarıya çıkıyoruz. Burada da yatağı var. Bu, bu da
Oldukça da romantik değil mi kışın böyle kar yağdığında falan?
e, senin aklına romantizm geldiyse romantizm. <laughs> Yok, tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Romantik yani yağmur yağdığında da öyle.